Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on dokuz Nisan iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde kendinizi biraz daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Hayatınızın size kazandıracak olduklarının peşinden gitmek zorundasınız. Kendinizce yapacak olduğunuz düzenlemeler açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Etrafınızda bulunan insanlarla kelimelere dökülmese bile aranızda sorunlar yaşanabilir. Bilinçaltınızı biraz daha temiz tutmak zorundasınız. Bugün kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. İçinde bulunduğun bu yoğunluk bazı detayları gözden kaçırmana sebep olabilir. Odağını ve dikkatini arttırman sonucu ne kadar yorulsan da elindeki işlerde başarı sağlayabileceksin. Öte yandan bugün partnerinle gündeme gelebilecek olan sorunlara karşı dikkatli olmanda fayda var. Yoğun bir günün getirdiği gerginlik sonucu fark etmeden daha sert bir tavır takınabilirsin. Bu sebeple akşama doğru biraz yalnız kalmanı ve dinlenmeni tavsiye ederim. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, keşif duygunuzun yüksek olacağını bilmelisiniz. Bu durum, birlikteliğiniz açısından beklenmedik gelişmelerle karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. İkili ilişkilerde daha meraklı olacaksınız. Duygusal olarak inişli çıkışlı bir gün sizi beklemekte. Fırsatları yakından değerlendirmeye çalışın. İstekleriniz sizin açınızdan önemli olacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevrenizde bulunan insanların niyetini anlamaya çalışmalısınız. İç dünyanızdaki heves, sorumluluklarınızla ilgili konularda beklenmedik gelişmelerin yaşanabileceğine işaret etmekte. Geri planda duracağınız anlar da olacak. İsteklerinizi görmezden gelmemelisiniz. Tepkisel konularda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Söz konusu maddi durumunuz olduğunda ise, bugün içerisinde daha doğru planlama yapmak zorundasınız. Kişisel faaliyetleriniz söz konusu olduğunda kendinizi zaman zaman yetersiz hissetme ihtimaliniz var. İçinizde bastırdığınız ne varsa bugün tekrar gün yüzüne çıkabilir. Geri planda kalmamak adına finansal olarak kendinizi yıpratma durumunuz var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde kişisel durumunuzla alakalı olarak düşündüklerinize odaklanacak ve hayatınızın her noktasında biraz daha verimli olmayı umut edeceksiniz. İyimserliğinizi üst seviyelere çıkarmanız gerekiyor. İçinizdeki inanç duygusuna bağlı olarak farklı gelişmeler yaşanabilir. Enerjinizi koruma altına almak zorundasınız. Var olan problemlerin üstesinden gelmekte zorlanmayacaksınız. Bugün partnerinle yaşayacağın sorunlar gündeme gelebilir. Sen ne kadar özel konularını paylaşmak konusunda tutumlu olsan da, partnerin içinde aynı durumun söz konusu olmasını bekleyemezsin. Bu sebeple karşındaki insanın özel hayatına saygı göstermeli ve girdiğin tartışmalarda fikirlerini diretmemek konusunda dikkatli davranmalısın. Öte yandan yakın arkadaşlarınla dertleşmek ve fikir almak sana da oldukça iyi gelebilir ve yeni bakış açıları kazanmanı sağlayabilir. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda yolunda gitmeyen her ne varsa düzeltmenin peşinde olacaksınız. Duygusal kazanımlar konusunda kendinizi yetersiz hissetme durumunuz var. Sabit fikirli görüşlerinizden kendinizi kurtarmayı başardığınız sürece toparlanma şansınız biraz daha fazla olacaktır. Paylaşımlardan önemli sonuçlar elde edilecek. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tek başınıza hareket etmekten ziyade işbirliği içerisinde olduğunuz insanlarla hareket etmeyi tercih edeceksiniz. Sahip olduğunuz enerji açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Gücünüzü ortaya çıkarma konusunda kendinizi zaman zaman yetersiz hissedeceksiniz ancak tüm bunlara takılı kalmamanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuz açısından yeni ve güzel sayılabilecek fırsatlarla karşılaşacaksınız. Yaklaşımlarınızı belirleme noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Süreci daha verimli değerlendirmeye çalışmalısınız. Yapacak olduklarınız size finansal olarak yeni güçlenmeler sağlayabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde olayları biraz daha mantıklı bir şekilde ele almak zorundasınız. Gündelik temponuzda oluşacak yeniliklere ayak uydurma esnasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Paylaşımlar açısından biraz daha titiz davranmanız gerekiyor. Bencil davranışlarınızı bir kenara bıraktığınız sürece önünüzü daha net görme şansınız olacaktır. Abartılı davranışlarınızı bir kenara bırakmalısınız. Bugün finansal anlamda yaşadığın sıkıntılar gündemine gelebilir. Harcamaların konusunda tutumlu davranmaman seni ileride daha fazla sorunun içine itecektir. Bu sebeple finansal anlamda zorlanmaların daha ciddi boyuta ulaşmadan, bu konunun üzerine eğilmeli ve gerekirse yaşadığın sıkıntıları ailenle paylaşmaktan çekinmemelisin.
Öte yandan sağlığın açısından daha dikkatli davranmalısın. Bağışıklığını güçlendirmeni ve yediğin besinlerde daha dikkatli olmanı tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda tercihlerinizi daha doğru yapmak zorundasınız. Atacağınız hatalı adımlar beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz anlamına geliyor. Birlikteliğiniz sorunlu ise, soyutlama yaşanabilir. Geçerli olanın ne olduğunu aslında siz de iyi biliyorsunuz. Kişisel girişimlerinizden fayda sağlamak zorundasınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yapacak olduğunuz incelemelerden olumlu geri dönüşler almayı başaracaksınız. Alacak olduğunuz kararların ne kadar önemli olabileceğini aslında siz de iyi biliyorsunuz. Sizin yararınıza olabilecek etkiler üzerinde yoğunlaşmak zorundasınız. Farklılıklar yaşanabilir ancak bunları kafanıza takmayın. Bugün, alacak olduğunuz etkiler maddi açıdan güzel gelişmeler yaşanabileceğine işaret etmekte. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık durumlarla karşılaşmanıza neden olsa da siz bu durumun nasıl üstesinden geleceğinizi iyi biliyor olacaksınız. Kendinizi bazı konulardan soyutlamak durumunda kalabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde hayatınızın her alanında biraz daha iyimser ve kendi sorunlarıyla kendi başına mücadele eden bir birey gibi görüneceksiniz. Çözüme kavuşturmanız gereken her ne varsa bugün içerisinde kendinizi buna odaklanmış şekilde bulma ihtimaliniz var. Takıldığınız her ne varsa bunları kafanızdan atmak zorundasınız. İçinizdeki sese kulak vermeniz gerekiyor. Terslikleri hayatınızdan çıkarmanın yollarını arayın. Bugün güne oldukça motive ve enerji dolu başlayabilirsin. Bu durum özellikle kariyer anlamında yaşadığın yoğunluğun üstesinden gelebilmen konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan kendini sürekli başkalarıyla ilgilenmekten sıkılmış hissedebilirsin. Bu sebeple akşamını sadece kendine ve isteklerine ayırmanı tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha pozitif düşünmek zorundasınız. Aksi halde içinde bulunduğunuz durum size de farklı gelebilir. Size fayda sağlayacak şeyler üzerinde yoğunlaşmak isterken duygusal olarak beklenmedik şeyler yaşanabilir. Kişisel gücünüzü biraz daha üst seviyelerde tutmalısınız. Duygusal olarak daha iyiye gideceksiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sıradışı düşüncelerinizden kurtulmanın yollarını arayacaksınız. Sahip olduklarınızı geliştirmek isterken zaman zaman beklenmedik şartlar altında kalabilirsiniz. Görüşlerinizi ortaya koyma noktasında biraz daha temkinli olmalısınız. Özgür düşüncelerinize ihtiyaç duyacaksınız. Bugün, finansal olarak idealleriniz üzerinde yoğunlaşacaksınız ancak bunu uygularken kendinizi yıpratmamanız gerekiyor.
Daha istekli ve daha disiplinli olmalısınız. Etrafınızda bulunan insanların size maddi olarak sert konuşmalarla gelme ihtimali var. Biraz gerginlik yaşanabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde sabah saatlerini biraz daha sakin ve tutarlı geçireceksiniz ancak öğle saatlerinden itibaren bütünleşme duygunuzda farklılıklar meydana gelmeye başlayacak. Sizi yakından ilgilendiren her ne varsa gözünüzü o konuda biraz daha açmak zorundasınız. Olayları akışına bırakmak her açıdan biraz daha önemli olmaya başlıyor. İç sesinize kulak vermek zorunda kalacaksınız. Yaşadığın sorunları bir kenara bırakmalı ve yoluna bakmalısın. Sürekli geçmiş olayların üzüntüsünü sırtında taşımak ne kadar fark etmesen de seni yoruyor ve aşağı çekiyor. Yaşadıklarından ders almalı ve seni mutlu edeceğini düşündüğün konulara yönelmelisin. Öte yandan maddi anlamda alacağın bir destek sayesinde ilerleyen günlere daha rahat bakabilirsin. Kendini yeniliklere ve fırsatlara açmanı ve artık hayatın olumlu yönlerine odaklanmanı tavsiye ederim. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çevrenizde yaşananlara olumsuzluk altında bakabilirsiniz. Günlük enerjilerden en iyi şekilde fayda sağlamak zorundasınız. Duygusal olarak netlik altında olmadığınız sürece kendinizi iyi hissetmiyor olmanız da normal olacaktır. Saptamalarınızı daha iyi seviyelerde yapmak zorundasınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bilinçaltınızdakileri ortaya çıkarma noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Gezegenlerden alacak olduğunuz etki, işlerinize olan yatkınlığınızın üst seviyelere çıkmasına işaret edecektir. Süregelen işlerinizi koruma altına almaya çalışın. Bugün, akşam saatlerine kadar yapacak olduğunuz harcamalarda tekrar tekrar düşünmek zorunda kalabilirsiniz. Finansal olarak aslında çok da iyi olduğunuz söylenemez. Gidişat ve gelişmeler farklı engellemeler ile karşı karşıya kalabileceğiniz anlamına geliyor. Deneyimlerden iyi sonuçlar alacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde bilinçaltınızdaki seslere kulak vermek zorundasınız. Mantıklı düşünmekten yana olduğunuz sürece siz de iyi biliyorsunuz ki sorun yaşanmayacaktır. İç dünyanızda yaşadığınız sorunları kendinizden uzak tutmak zorundasınız. Kendi adınıza gerekli olan şeyler peşinde olduğunuz sürece gelişmeleri istediğiniz gibi kontrol altına alabilirsiniz. Farklılıkları ele alırken biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Bugün çevrene karşı oldukça şüpheci bir tavır sergileyebilirsin.
Yalana tahammül edemediğini ve bu sebeple sürekli kendine bir duvar ördüğünü biliyorum. Fakat çevrendeki insanlara bir şans tanımalı ve güvenmeyi öğrenmelisin. Bu durum sayesinde hayatını kendin adına daha kolay bir hale getirebilmen mümkün. Öte yandan özellikle kariyer ya da eğitim hayatında üzerine daha fazla sorumluluk almaktan kaçınmaman gerekiyor. Kendine güvenmeli ve şu zamana kadar başardıklarını göz önünde bulundurmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda son derece iyi niyetli yaklaşımlar içerisinde bulunacaksınız. İkili ilişkilerde kurulu olan dengenin bozulmaması adına elinizden geleni yapacaksınız. Uygulama koymak istediğiniz düşünceleriniz açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Keyifli günler geçirmeye başlayacaksınız ancak önceliğiniz bugünü sorunsuz atlatmak olmalı. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, oturup konuşmaya niyetli olmalısınız. Birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızda sorunlar meydana gelebilir. Çalışmalarınıza verecek olduğunuz önem üst seviyelere çıkacak. Yenilikler peşinde olacaksınız. Ufak tefek sorunları kendinize dert etmemelisiniz. Sorumluluklarınızı yerine getirmeniz gerekiyor. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi daha sağlam adımlar atarken bulabilirsiniz. Sahip olduğunuz enerjinin sizin açınızdan zorlayıcı olabileceğini aslında siz de iyi biliyorsunuz. Finansal değerlerinizi mutlaka koruma altına almalısınız. Gidişat zorlayıcı olsa da sizi memnun edecektir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde kendinizi biraz daha özgür ve mutlu hissetmeye başlıyorsunuz. Niyetinizde farklılıklar yaşanmayacak. Ruh halinize ayak uydurma konusunda zaman zaman aksaklıklar yaşanabilir. Kafanızın karıştığı anlar olacak. Sizin yapmanız gereken tek şey, doğru olanlar üzerinde yoğunlaşmak olacaktır. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gidişat sizi her türlü memnun edebilir. Terslikleri çok fazla kafanıza takmayın. Bugün kendini oldukça duygusal hissedebilirsin. Bu duygusallığın sebebiyle yakın çevrene vakit ayırabilir ve sonucunda enerjini yükseltebilirsin. Öte yandan iş yerinde ani çıkan problemlerin fazla olduğu bir gün olabilir. Kendini bu yoğun ve zor güne hazırlamalı ve hataya yer vermemek adına odağını arttırmalısın. Bu sayede kendine güvenini arttırabilir ve gününü kendin için kolaylaştırabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda değişimlere ayak uydurmak isterken duygusal açıdan kendinizi yetersiz hissedeceksiniz. Tuhaflıklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Moralinizi yüksek tutmak zorundasınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki iletişimi daha doğru seviyelerde tutmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün tuhaflıklardan uzak durmalısınız. Gerektiğinde gerektiği gibi davranacaksınız. Sorunları kafanıza taktığınız sürece gelişmeleri istediğiniz düzeyde kontrol etmeyi başaramayacaksınız. Kendinizi toparlamak zorundasınız. Tersliklere de artık çok fazla takılı kalmayın. Değişimlere ayak uydurmanın yollarını arayın. Bugün, maddi durumunuz açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Siz kendinizi gereğinden fazla yıpratıyorsunuz ki bu da dengelerin alt üst olabileceğine işaret etmekte. Bağlantıları doğru kullanmayı başarırsanız, maddi olarak daha iyiye ulaşma şansınız olacak. Hızlı hareket etmeniz gerekebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde kendinizi ifade ediş tarzınızda farklılıklar yaşanabilir. Yaklaşımlarınızı ve paylaşımlarınızı biraz daha dengeli yapmak zorundasınız. Özgür hareket etmek istediğiniz için farklı gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Bireysel dengenizi en iyi şekilde korumaya almalısınız. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde devam ederseniz her şey biraz daha iyi olmaya başlayabilir. Partnerinle aranda yaşanan sorunlarla ilgili kendini geri plana atmamalısın. Hatalı olduğun konuların ve durumların sen de farkındasın. Bu sebeple adımı sürekli karşı taraftan beklememeli ve ilişkin adına sen de çaba göstermelisin. Bu durum sayesinde partnerinle arandaki bağı arttırabilir ve ilişkini sağlam temellere oturtabilirsin. Öte yandan eline toplu miktarda para geçebilir. Bu durum karşısında parayı nasıl değerlendireceğin ile ilgili planlamalarında titiz davranmanı öneririm. Doğru kararlar almak uzun vadede oldukça getiri sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, birlikte olduğunuz kişiyle sürekli olarak irtibat halinde olacaksınız. Kulak vermediğiniz ve aslında umursamadığınız çoğu şeyin önemli olabileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Çözümleme noktasında yararlı girişimlerde bulunma ihtimaliniz var. Kendinizi ifade etme noktasında biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, biraz daha keyifli zamanlar geçireceksiniz. Uygulama noktasında kararsızlık yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumu nasıl değerlendirmeye alacağınızı da iyi biliyorsunuz. Hızlanmalı ve temponuzu belirli bir seviye altında tutmalısınız. Güzel gelişmeler yaşanacak. Kendinizi denetim altında tutmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi karmaşık durumlar altında bulabilirsiniz. Maddi açıdan karşılaşacağınız yansımalara dikkat edin. İçinizden geldiği gibi davranmak finansal olarak dengelerin bozulmasına neden olacaktır. Kişisel harcamalarınızı biraz daha dengeli yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde farklı dürtüler altında olacaksınız. Hakimiyet seviyenizin yukarılara çıkacak olması, beklenmedik gelişmeler açısından kafanızın rahat olamayacağı anlamına gelmekte. Baskın karaktere sahip olacağınız bugün içerisinde gelişmeler sizin beklentileriniz dışına gelişim gösterebilir. Biraz daha dikkatli olmanız gereken bir gün. Bugün ertelediğin ve geri plana attığın sağlık sorunlarını gün yüzüne çıkarman gerekiyor. Özellikle böyle bir dönemde tedbiri elden bırakmamalı ve kendine dinlenmek için zaman ayırmaya özen göstermelisin. Öte yandan partnerinle yaşadığın sorunların yavaş yavaş çözümlendiğini ve ilişkinde bir denge sağlandığını gözlemleyebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu arttırmak konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Yay burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha önlemci olmak zorundasınız. Kişisel düşüncelerinizi uygulamaya sokma anlamında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmayacaksınız. Faaliyetlerinizi daha doğru ve dikkatli yaptığınız sürece yüzünüz gülecektir. Eğilimleriniz farklılık gösterecek gibi duruyor. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mantığınızı devrede tuttuğunuz sürece gelişmeleri istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Hoşgörü ve iyimserlik noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. İş hayatınıza gereken önemi vermek zorundasınız. Aksi halde istenmeyecek şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda her ne olursa olsun pozitif bakış açısıyla hareket etmek zorundasınız. Gezegenlerden alacak olduğunuz etkiler beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz anlamına gelmekte. İletişimlerden olumlu geri dönüşler alabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde yakın çevrenizde olan iletişiminizde düşüncelerinizi açığa çıkarmak isterken biraz endişeli görüneceksiniz. Bilinenden daha farklı olacağınız için bakış açınızda biraz olsun değişiklik gözlenecektir. Özgür düşüncelerinizi açığa çıkarmak isterken biraz daha temkinli olmak zorundasınız. Sizi rahatsız eden hemen her şeyi ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Bugün özellikle kariyer anlamında alacağın olumlu geri dönüşler gündeminde olabilir. Adım attığı konularda olumlu sonuçlar elde etmen sayesinde kendine güvenini arttırabilir ve yeni işlere başlamak için motivasyonunu arttırabilirsin. Yaşadığın gelişmeleri kendine bir motivasyon olarak görüp ilerlemeye devam etmen senin için önemli.
Öte yandan maddi anlamda rahatlamanı sağlayacak gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Fakat bu rahatlamanın seni fazla savurgan bir tutum sergilemeye itmemesi konusunda dikkatli olman gerekiyor. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olumlu gelişmelerle karşılaşacaksınız. Birlikte olduğunuz kişinin size karşı olan tutumunun değişiklik gösterecek olması aslında çok sıkıntılı bir durum gibi gelebilir ancak bunu doğru değerlendirmeyi başarırsanız çok daha mutlu olacaksınız. Uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişiyle aranızda farklı yakınlaşmalar yaşanabilir. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha doğru planlama yapacak ve sorumluluklarınızın üzerinde yoğunlaşacaksınız. İlerisi açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Yeni planlama ve program üzerinde yoğunlaşma isteğinizin artış göstermesi yüzünüzün güleceğine işaret etmekte. Bilinçli davrandığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Düşündüklerinizi açığa çıkarma noktasında kendinizi zaman zaman engelleme altında hissedebilirsiniz. Maddi olarak rahat etmeye başlayacaksınız ancak bunun hemen olmayacağını aslında siz de iyi biliyorsunuz. Söz konusu parasal mevzular olduğunda biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan Burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde kişisel kaynaklarınızı kullanma ve değerlendirme anlamında ciddi adımlar atacaksınız. Pratik düşünce yapınıza sandığınızdan daha fazla ihtiyaç duyacaksınız. Düzgün ve rahat hareket ettiğiniz sürece yeteneklerinizi uygulamaya sokma anlamında zorluk yaşanmayacak. Süreç içerisinde bazı konularda ailenizden destek almakta zorlanmayacaksınız. Bugün kariyer anlamında oldukça stresli ve yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu durum seni vazgeçme noktasına getirebilir ve kendini oldukça yorgun hissetmene neden olabilir. Fakat ikinci bir plan yapmadan, radikal bir kararla vazgeçmen sonucu oldukça sıkıntı içine gireceğin dönemler yaşayabilirsin. Bu sebeple sakin davranıp, planlı ilerlemeni tavsiye ederim. Öte yandan özel hayatın ile ilgili çeşitli kaygılar taşıyor olabilirsin. Fakat kendi kendine düşünüp kafanda büyütmek yerine, iletişime geçmende fayda var. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ne yapılması gerekiyorsa onu yapacak olmanız, birlikteliğiniz açısından güzel gelişmeler yaşanabileceğine işaret etmekte. Hak ettiğiniz mutluluğa ulaşacaksınız ancak bunun için mutlaka biraz daha beklemeniz gerekiyor. Sizin için iyi olan neyse aslında o sizin sandığınız kadar uzağınızda olmayacak.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel hedeflerinizle alakalı konularda daha titiz ve dengeli olmak zorundasınız. Sosyal yaşantınızdan elde edeceğiniz fırsatları değerlendirmeye almakta zorlanmayacaksınız. Üzerinizde bulunan gerginlikleri en aza indirmeniz gerekiyor. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızı iyi tutmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda çalışmalardan elde edeceğiniz geliri daha dengeli kullanma şansınız olacak. Finansal olarak güçlendiğiniz sürece önünüzü net olarak görebileceksiniz. Çevrenizde bulunan insanlardan destek almakta zorlanmayacaksınız ancak bunu daha mantıklı değerlendirmek zorundasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ikinci gününde değişim mi istiyorsunuz? Hayatınızda yolunda gitmeyen her ne varsa ve bunları değiştirmek istiyorsanız, değişimin anahtarı sizin elinizde ve bunu unutmamalısınız. Hedeflediğiniz konumlara ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Hayatınızı düzene sokma konusunda gönüllü olduğunuz sürece kişisel olarak kendinizi biraz daha özverili hissetmeye başlıyorsunuz. Gidişat sizi memnun etmeye başlayacak. Bugün özellikle kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu durumu kendin için önemli başarılara imza atabileceğin bir fırsat olarak görmeli ve kendini ön plana atmaktan çekinmemelisin. Aksi takdirde önüne gelen fırsatları ve başarıları kaçırman mümkün. Öte yandan ilişkinde bir denge yakaladığını hissediyor olabilirsin. Bu dengeyi bozmamak adına karşılıklı anlayış içinde olmak oldukça önemli. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeniliklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişinin duygularını sorgulamak isteyeceksiniz ancak bunun ne kadar mantıklı olup olmadığını kendi iç dünyanızda sorgulamak zorundasınız. Kişisel olarak özgür kalmak ve bunu doya doya yaşamak istiyorsunuz. Her şey için biraz daha sabırlı olmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, neler başardığınızı, nerelere ulaştığınızı ve nelere sahip olduğunuzu tekrar tekrar gözden geçireceksiniz. İçinde bulunduğunuz durum her açıdan zorlayıcı görünüyor olabilir. Başlangıçlar açısından beklenmedik gelişmeler yaşanacak. İstek gücünüzü açığa çıkarma konusunda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün, finansal olarak önceliğiniz devamlılığı sağlamak olmalı. Elinizde bulunan maddi gücü daha doğru değerlendirmek zorundasınız. Kişisel olarak yarar sağlamayı başaracaksınız. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bunu finansal olarak gelişmelerle karşılaşmak adına da değerlendirmeye alabilirsiniz. Adım atmakta zorlanmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.